Evet mutfağımıza geldik. Öyle öyle hamurumuz da taşmış arkadaşlar. Muhabbete sohbete kaldık size. Gördünüz mü abicim?
Bak.
Hamurumuz hazır.
Brother.
Gördü. İçimiz gördüğünüz gibi.
Yok.
Ee, Seja ben window.
Evet.
Arkadaşlar böyle. Tut abi. Tut abi sen şöyle abi. Yavaş bir şekilde. Ben hemen saatimi çıkartayım.
Şimdi Metin Usta'yı şey yapacaksın.
Bora wash my hands.
Ya nerede?
Aqui calor, aqui quente, né?
Ya.
Depois tira, tira, tira aí, pendura lá. Aqui calor, porque tem ligado o forno.
Ué, Lahmacun.
Lahmacun, isso.
Hay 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 hay. Metin abim sanatı konuşturacak bak.
Evet. Şimdi şöyle hamur atalım.
Ya sana o kadar hayranım ki Metin Usta.
Allah razı olsun abi.
Yani işte gerçek Türk böyle de aslında. Böyle bu kadar çalışkan bir insansın ki gerçekten Türklere örnek olmak gereken.
Duas garrafas de
Şimdi işte kalmadı bizim böyle insanlarımız.
Cozinhando aí pra gente.
Abi şimdi şöyle bir şey, biz Ga-
Bizler de başarıyı hep böyle yakaladık yurt dışında yani çalışarak.
ya şimdi biz şimdi biz Gaziantep'liyiz ya abi. Gaziantep'li olarak zaten biz yeme içmeyi seven bir şey, milletiz biliyorsun.
YouTube.
Duymuşsunuz zaten mecbur.
Ama insanın içinde olması lazım biraz daha.
He.
Yani bak ben kaptandım Bodrum'da.
Evet abi.
Yatlarda kaptanlık yapardım. Ama yemek de yapıyorduk yani yapmıyorduk ama bizim hiç böyle kebapla şeyle ili- ilişkimiz yoktu.
Evet.
Zelanda'da başka bir şansın yok. İlk gittiğimiz yıllarda hiç iş bulamıyorduk. Yani ben 92 yılında gittim.
Evet.
Çalışmamız sayesinde hepsinde başarılı olduk. Yani işimizi kurduk.
Ha, öyle garrafas. Quantos garrafas? Ha, önce diyecektim keşke önce yuvarlasaydın daha kolay olurdu biliyor musun abi?
Baba şu işte o kadar serisin ki. Ben çok ustalarla çalıştım. Çok usta getirttim e, Zelanda'ya.
Evet abi.
Getirdik yani.
Evet abi. Şuradan ispatulayı versene abi mikrodalganın altından e, şey versene abi. Mikro ha. Ver abi.
Massa ele faz.
Burada hemen 2-3 kilometre ileride bir tane shopping var. Burada AVM var büyük.
Öyle mi?
E, iki tane abimiz geldi. Onlar da dedim ya susamcı abilerimiz.
Susam evet.
Né? Tem isso aqui, escaneia.
Onlar da susam e,
Onlar Türkiye'den buraya susam almaya mı geldiler?
Evet abi. Onlar da gelecekti bugün misafirim olacaktı.
He.
Yarın gelebilirler.
Gelseler ne güzel tanışırdık ya.
Ya- yarın gelecekler abi. Kısmet değilmiş.
Bizim de yarın son gün işte biz cuma sabahı çıkacağız.
Ah, esse aqui tá, tá, tá
Allah izin verirse.
Evet forno.
coisa, tá?
Belo Horizonte'ye geçeceğiz biz.
É, agora
Kayınbirader benim orada oturuyor.
Bu arada çay getirmişsin abi. Bizim abimiz 3 kilo çay getirdi. Allah razı olsun.
Ya ne olacak onun reklam mı olur abi?
Teşekkür ederim. Ha orada.
Ben imkanım olsaydı getiren misafir şey
E deixar no,
Estağfurullah
olarak
no meio
abi.
yani 20 kilo bile
aqui da
Şimdi ben havaalanına
getirecektim de.
comunidade Paraisópolis.
şimdi ben havaalanına gideceğim.
Então, aqui, ele faz café, leite e o chá turco.
Bizim aile geniş olduğu için e, çok şey yaptım.
Tem café
Estağfurullah abi yok yok.
Yani e,
com leite todos os
Biz bak
onlara
dias, de segunda a segunda, para
benim bir huyum var. Sen bir şey getirdiğinde
hediye getirmek
quem De lá na 25 de
ya Ben seni e, şey etmedim ha değil mi?
Yo yo ayıp ediyor. Öyle şey olur mu kardeşim?
praticamente não lá.
Ee, ben herkesi davet ediyorum abi.
O amigo
Gelen.
Yani ben seni görmek, ben bu favelayı çok merak ediyordum. Senin bu
Evet abi.
O café aqui, ó, parece que ele é
evi filan.
Evet abi Allah razı olsun.
Gerçekten beni o kadar mutlu ettin ki yani böyle kapını açtın bize.
Estağfurullah abicim.
mais garrafa.
Bu paranın şeyle ölçülmez yani bu.
São 183
Bugün beni üç Türk aradı. Abi ben senin videolarını seyrettim.
Tamam.
Ee, bir abimiz geldi Avusturya'dan, bir abimiz Almanya'dan, bir
E agora, nesse momento, ele está cozinhando ali.
Evet.
abimiz Amerika'dan geldi.
Vai fazer um esfirra.
Yarın onlar da misafirimiz olarak gelecekler.
Que a tortilha chama La Martins.
Selam söyle artık onlarla görüşemeyeceğiz ama.
Ee, şimdi bunlar böyle. İki dakika beklesin. İçini hazırlayacağız abi. Elimizi yıkayalım. İçimiz böyle böyle gördüğünüz gibi her şey ortada abi. Bugün koyacak yer bulamadık.
Benim ortak vardı Malatyalı Hamit onu andırıyorsun ama o senin kadar böyle hani koşan çalışkan da o da çalışkan şey kebapta çok hızlıdır.
Evet abi.
Bu kadar tezgahın üstünde 150 kişilik restoranı şey yapıyordu. Masa bu burada da kömür ocağı vardı.
Geçiriyorum. Evet abi.
Kafe İstanbul'da bir yer vardı e, Wellington'da. Biz ondan e, 4-5 yıl e, ortaklık yaptık. İyi bir arkadaşımızdı Malatyalı. Ama sen bir başkasın ya. Senin şeyin var ya ben o kadar takdir ettim ki seni yani.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Böyle bir insanı. Çünkü biz aynı şeylerden geçtik.
O, dá esse máquina, por favor. Grandona.
Yes.
Isso, cabeça. Primeira cabeça, só cabeça.
Yani mücadeleyi bırakmamışsın. Bak dili çözmüşsün.
Evet. Tira esse máquina também. Evet abi ne yapalım abi? Aa bak böyle. Pratik şekilde.
Ama bu başarıdır e, Metin Usta yani bunu herkes yapamaz.
Coloca lá, evet. Abi ne yapalım şimdi ben bunları satmıyorum. Ben bunları misafirlerim için ve evimiz için yapıyorum her zaman.
Biliyorum biliyorum ben.
Benim işim kahvecilik.
Evet.
Kahveciden çalışıyorum.
İşte ben o işini çok takdir ediyorum seni. Yani gelmişim burada bu kahveyi nasıl çözdün bunları?
Burada da fırını var.
Nasıl bu insanlarla tanıştın anladın mı?
Abi hiç sorma abicim.
Yani bunlar büyük bir başarıdır aslında.
Abi ne yapalım ben şimdi benim hedefim var her zaman küçükten büyümek.
Yani.
Birden aman ben mini piyango oynayayım.
Tabii canım yani herhalde.
Aman ben köşeyi döneyim. Abi biz zanaatkar insanız.
Herhalde.
Zanaatkar insanın esnaf insanı.
Evet.
Esnaf küçükten büyür.
Evet. Doğru.
Benim hedefim atıyorum 1 milyon veya örnek veriyorum. Ben 10 milyonluk hayal kurmuyorum.
Evet. Evet.
10 milyonluk hayal kurarsam sonra kazanamazsam mutsuz olurum.
Doğru.
Ama ben 1 milyonluk hayal kuraraktan Allah bana 2 milyon verirse zaten iki katını kazanmış olacağım.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ben niye mutsuz olmak için 10 milyonluk hayal kuruyorum ki? İnsan hayalini küçük kuracak abicim.
Aynen. Aynen.
Yani aşırı abartılı kurmayacak. Aman ben hayal kurayım. Bedava değil mi hayal kurmak? Yok abicim.
Ya
Hayalini kurup da kazanamazsan mutsuz olursun. Bak abi.
hayat neyle biliyor musun?
Bunlar da maydanozlarımız abi.
Ben işte bak bu Brezilyalı insanı sevdiğim.
Ya, ya.
İnsanlar hiç birbirlerini hor görmüyorlar. Çok iyi geçiniyorlar.
Yok abi. Sen kimsin, necisin bu adam e, temizlikçi olmuş, şu olmuş.
Aynen. Ben o yüzden çok takdir ediyorum. İnşallah bizim ülkemizde de böyle yani e, böyle mutlu olur insanlar. Birbirine saygılı, sevgili.
Eren bir şeyler yazdı herhalde. Metin abi.
Yazar abi o mesaj atıyordur. Eren şu an Arjantin'de sağ olsun.
Evet.
Demiş ki İspanyolcayı öğren oğlum. Yarın öbür gün büyüdüğün zaman lazım olur.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Niye bunu bilmiyor, niye etmiyor, niye demedim deme.
Aynen.
Ben yaşıyorken, hayattayken göndereyim vazifemi yapayım.
Tabii tabii iyi yap.
Ondan sonra...
Benim de iki tane büyük oğlum var e, Zelanda'da.
Evet abi.
Bir tane de e, 7 yaşında ellerinden öper. Bir oğlumuz var işte bu ikinci evet hanımda.
E, Brezilyalılar.
Şimdi benim oğlanlar da orada üniversiteye başladılar. Gitmediler daha önce. O kadar istedim.
Evet abi.
Şimdi kendileri istedi artık bu işini başlıyorlar önümüzdeki ayın 20'sinde. Sen bir de peynir yapıyordun.
Salça mı? Peynir de yaptık abi.
Hatırlıyor musun? Be? Hani ucuz peynir.
Evet abi. Bu bizim salça. Bu da abimiz Allah razı olsun. Abi dedim 5 kilo salça getirdim. Adam 25 kilo salça getirmiş ya.
Vallahi.
Ardida. Pimenta ardida. Pode experimentar.
Ah,
Pouquinho experimenta só para sabor.
Şeyden e, bu Covid testinden e, sorun yaşayan oldu mu? Biz bilmiyorduk.
Yok abi.
E, bizden istediler.
Hı. Ee, şöyle çekeyim abi.
Ama burada kimse sormadı bize.
Size sormadı mı?
Yok.
Yok o kadar şey etmiyorlar abi. Ya sadece bir aşı kartın var mı diye.
Yok Türkiye göndermiyordu. Ben Bodrum'dan bindiğim için
Ha.
direkt Sao Paulo'ya bağlattıracaktım valizleri.
Şimdi gördün mü abi? Şöyle az bir şey çektik abi. Şimdi bunun üzerine ekleme yapacağım oraya biliyor musun?
ah.
Agora bem saboroso.
Şu etin güzelliğine bak.
Como é que é o nome do seu, do seu programa do, do YouTube?
Ee, ne nome?
Burada et fiyatları nedir Metin Usta ya?
Eu quero que você faça um pra mim sem carne, porque eu sou vegetariano.
Bu ne kadar ucuz burada ya? Dün biz et restoranına gittik.
Evet abi.
Sınırsız yiyebiliyorsun.
Evet 100 lira verdin değil mi abi kişi başı?
A, yok 12 dolar. Dolar olarak işte ne oluyorsa evet.
12 dolar 60 lira. 60 lira verdiniz. 60 lira verdiniz evet abi.
Aynen.
Evet.
Michelin.
<laughs>
Maşallah.
Maşallah Allah Allah.
ha böyle.
If you see him eh, how he make the baklava.
Gördünüz mü o? Bak gördün mü abi?
Selam olsun buradan onlara da.
Bak gördün mü abi? Mis gibi abi.
Evet abi.
Tuz koymadık abi. Tuz.
Ha, tuz. Nerede abi?
Tuz.
Söyle.
Tuz abi arkanda tam, tam arkanda tuz.
Metin Ustam maşallah sanatını konuşturdu.
Gördünüz mü abi?
Abi.
Şöyle. Evet şimdi elimizi temizleyelim. Şimdi başlayabiliriz abicim.
Você vai?
Maşallah Metin abimdeki sanata bak abi. Hayat böyle bir şey işte.
Bu da normalde şeyci. Metin Usta.
Efendim abi?
Bu da hamur ustası.
Maşallah.
Ankara'da.
E, memleket nere abi?
Ben Çorumluyum aslan abi.
Çorum. Burada bir de
Ama
Aynen.
burada Kirkor amcamız var.
Ankara'da büyümedi.
Çorum'da değil hemen Çor abi ölüyor abi ölüyor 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 ölüyor. Her görmesem el leblebi diyor. Çorum leblebisi getir bana. Çorum leblebisi getir bana.
Kim diyor?
Yapma ya bilseydim getirdim vallahi ona. Evet.
Ee, adam 100 yaşında ya.
Biliyorum ben çok gördüm ben senin videolar.
Biliyorsun değil mi?
Ona baklava yaptın götürdün kaç kere.
He ya. Ben ona e, her hafta gidiyorum abi.
Evine gittin.
Yani gidiyor, devamlı gidiyorum abi.
Devam evet.
Evi buraya da abi yakın.
Evet.
Kim o?
Kirkor diye.
Kirkor yaş- diye bir Ermeni Türk asıllı ama.
Nereli o Eko? Evet. Evet.
Ermeni ama Türk asıllı. Türk kimliği var, askerliğini yapmış.
Evet. Acaba Osmanlı ama Osmanlı mı o, o zaman oluyor mu? Olmuyor değil mi? 100 yaşında.
100 yaşında abi. Sen Osmanlı'nın sonunda abi.
Tabii Osmanlı olabilir.
Osmanlı.
Sonunda oluyor. Tabii doğru. 23'te şey oldu. Şu anda 100 yıl.
Evet tam Osmanlı'da abi.
Evet.
Tam 100 yaşında abi. Şöyle koyayım abi. Şimdi ben bunu videoya koyuyorum ya. Millet bunu satıyorum zannediyor. Burasının restoran zannediyor. Burası restoran değil.
<laughs> Biliyorum ben.
Ben ben sadece arada sırada baklava ve benim kahve işimi yapıyorum burada abi.
Evet. İsteyenler onda yapıp gönderiyorsun.
Tabii. Ya çok özel misafirlerim geliyor abi ben senin yanına geleceğim ama e, ya bana yemek yap diyor.
Evet. Evet.
Öyle yemek yapıyorum ama o arada sırada yani ha anlatabildim mi?
Evet.
Bu da sizde biri, bir- birisisiniz diyorum ha?
Evet abi.
Böyle.
Şöyle koyalım abi. Şimdi içine geleceğiz abi.
Beş tane açtı Metin Ustam. Şimdi içlerini döşüyor.
Şimdi bu tepsi düz olduğu için e, havalanıyor. Elle zor yatıyor biliyor musun abi? Dur şunu. Sıvı yağ versene abi şurada biraz.
Vereyim.
Elle çok yapışıyor. Eti bol ya abi. Eti bol ondan dolayı e, çok yapışıyor ele.
Doğru.
Dök biraz ha.
Dökeyim abi.
E, dök abi şeyle bir gezdir abi. Gezdir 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 gezdir.
Şöyle baktı.
Durma gezdir gezdir yer.
Gezdir gezdir abi daha daha dök abi. Bunun et, et yağsız olduğu için abi bunda sıkıntı yok abi.
Yer ye olur. Yer yer bir şey olmaz at.
Bu yer abi. Çünkü şey e, et yağsız ya abi. Yeter abi.
Yeter mi?
Yeter abi.
Bunlar tek tek bir de sıcak sudan yıkanıyor biliyor musun? Bayağı iş var değil mi?
Aşılan, aşılanma yapıyor abi. Aşı olmazsa şoklama yapmazsan abi.
Evet. Sen şey demiştin, e, patlıyor mu dedin, ne dedin değil mi?
Patlıyor abi. Bir, bir de nesi yazmış hortumla niye doldurmuyorsun? E, domates sandıklarına niye götürmüyorsun? El arabasında niye çekmiyorsun? Abi ben bunların hepsini test etmişim abicim.
Evet, yani.
Ya ben kendimi yormak için şimdi he ben sana benim hiç aklıma gelmedi mi?
Ben salak mıyım değil mi? O kadar şey yani. O kadar yani.
E, beni sevindirmek istiyor. Gel ziyaretime abi. Buyur çayımı kahvemi iç abi.
Aynen doğru.
He.
Buraya gelsinler, görsünler, yaşasınlar. Favela'yı gerçekten e, herkese tavsiyemdir.
Nasıl içeri geçtiniz abi?
Ben e, bu kadar yurt dışı tecrübem olduğu halde Metin Usta'yla tanışmak bir ayrıcalıktır. Ve burayı yaşamak gerçekten herkese herkese tavsiye ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Bir de siz de tam içeriden de geldiniz abi. Değişik yerlerden geldiniz değil mi?
Evet.
İçeriden geldiniz. E bir yandan da tecrübe olarak güzel oluyor biliyor musun? İçeri giriyorlar ya.
Tabii.
Şimdi direkt buradan girseler içeriği göremeyecektim biraz.
Aynen.
Evet. Filho abre forno.
Evet, lahmacunlarımız hazır. Şimdi Metin Usta e, Metin Usta gönderiyor.
Evet şimdi fırınımıza atıyoruz abi.
Bak. Fırınımız da burası.
Kapat abi. Heh.
Kapatalım mı Metin?
Kapat.
Kapat abi. Fecha, fecha, fecha.
Ya close. Etin kilosu ne burada Metin Usta?
Abi şimdi ben koyun kesiyorum.
Yani ha kendin kesiyorsun.
Kendi koyunumu kendim alıyorum. Ben kendim kesiyorum. E, niye?
Fakat yani bu restoranlar falan bu kadar ucuz vermesi çok mu ucuz burada yoksa yani
Şimdi ona 10 liraya alıyorlar abi. 2 dolar alıyorlar.
10 riyale alıyorlar yani.
E, 2 dolar. 2 dolar alıyorlar abicim.
Ee, 2 dolar ne ediyor?
2 dolar.
36 lira.
36 lira.
Abi Türkiye'de 250 liraya yaklaştı et.
Türkiye'de çok pahalı ya Metin Usta yani e, o kadar
Hı?
Et.
pahalı ki Türkiye'de et.
Ama şimdi şöyle bir şey. Türkiye'de asgari ücret 8500 lira. Burada asgari ücret 1300 lira. Yani 7 kat fark var abicim.
Yok şey olarak yani
7 kat fark var diyorum abi. Şimdi o, e, 36 lira diyorsun. 36 çarpı 6 7'den çarpmış olsan yine aynı fiyata gelecek ya abi.
o da doğru.
Ya? Şimdi onu da şimdi bir Brezilyalı düşün 1300 lira alıyor.
Doğru.
Bir Türk düşün 8000 lira düşün.
8500 alıyor doğru.
7 kat fark var abicim. 6 kat fark var.
Evet o, o da doğru.
6 kere 3 etsen zaten 180 lira 200 lira gene aynı olmuş olacak yani.
Evet.
Et, o et de pahalı burada abi.
Ay ben e, Zelanda'da yaşıyorum dedim ya. Yani Zelanda'da bile etler yani en ucuz 10 dolara falan alırsın. O da 10 dolarda yani
50 lira. En kalitelisi 3 dolar 4 dolar burada.
e, 100 liraya falan geliyor Türk parası.
Çok. Filet mignon var ya şuradaki özel o.
Evet.
O 10 e, 8 dolar burada.
8 lira. Şey an, anladım.
Ama perakende satışı, toptan satışı demiyorum bak ha perakende. Yani müşteriye satış fiyatı söyledim anladın mı abi? Ya şimdi normalde lahmacun hamuruna aa, e, e, maya koymayın, şunu koymayın, bunu ben seviyorum abi, yumuşak olmasını seviyorum anlatabildim mi?
Değil mi? Doğru.
O niye maya koymuyorlar biliyor musun? Restorancılar müşteri devamlı gelmez, gelmeyeceği için dolapta hamuru bekledikleri için ona koymuyorlar.
Gelmez evet. Dolapta aynı. Doğru söylüyorsun.
Ben koyuyorum. Ha normalde iş yeri olmuş olsa hamur beklemesin, mayalanmasın diye koymazlar abicim lahmacuna.
Ama evet. Doğru.
Metin Usta bir dahaki sefer şöyle yap. Hamuru yap. Mayasını at, at dolaba. Bir şey olmaz.
He, içine fazla geç mayalanır. Yok abi.
Mayayı koy ama
Şimdi, ama biz burada şey diyoruz abi, yapıyoruz yiyoruz abi.
Yapıyor yiyor hemen yani
Dolaba niye koyayım ki?
heh, diğer türlü de mayasını az at, koy
taze bu.
He.
dolaba. Her zaman kullanırsın hem de mayaya gelmiş olur dolapta.
Evet evet o da.
Şişmez.
Aynen doğru söylüyorsun abi. Şimdi biz burada satış yapmadığımız için yiyoruz abi.
Fethiye'de bir yerde yedik. Ee, Metin Usta.
Evet abi.
Ee, şey pide yedik.
Adam ne dedi bize biliyor musun? Kepekle ne dedi? O bir şeyi karıştırdım dedi.
Kepek abi. Ben evet abi kepek.
Kepekle mısır unu karıştırmış ve
Kepekten mısır unu katıyorum diyor.
Evet.
ama gerçekten yani 10 tane yedik biz 4 kişi.
Bak ben de yapıyorum normalde ben kendime yaptığım için siz e, yemezsiniz. Ben de bak orada kepek ekmeğim var ben de koyuyorum abi.
Evet.
Hı.
O fundığın arkasında bak kepek unu var. Ben de mısır bak mısır unum da var orada. Benim ka- üçünü karıştırıyorum ben.
Hı.
Abi çok lezzetli oluyor.
Çok lezzetli.
Evet çok lezzetli ve e, sıkmıyor biliyor musun? Yani hamur yediğin zaman sıkar normalde.
Şişirmez.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben böyle yapıyorum.
Yani ben de hayret ettim. Yani.
Hatta benim ekmeğim de var bak görüyor musun? O kepekli ekmeğim var. Kepekle karışmış mısır ekmeğim var benim abi.
Evet.
Şöyle dolapta bak göstereyim. Şöyle. Bak abi. Bak ben.
Evet. Evet.
Bunu da böyle hafta haftalık yapıyorum bir paket bir paket çıkartıyorum.
O.
Bunu dondurulmuş bu şimdi. Her gün ekmek almıyoruz ama açık ekmeğimiz var.
Ne güzel.
Çıkartıp bunu yiyoruz bu. Üç mısır, üç undan karışmış bu. Mısır, e, e, kepek ve normal un.
Evet. Kepek bir de normal un.
Abi hiç bozulmuyor etmiyor. 10 numara ekmek. Abi ben bu üzümü ölüyorum abi. Bunu aklı- görünce, yiyince İzmir aklıma geliyor benim.
İyi, güzel değil mi?
Ee, şey, şey üzümü bu abi. Çekirdeksiz abi.
Çekirdeksiz mi?
Çekirdeksiz abi.
Ha. Olsun.
Evet, üzüm de ikram ediyor Metin Ustam bize.
Her gün yarım kilo yiyorum abi bundan. Hiç şaşmaz abi. Tek başıma ha. Hindistan cevizi içerim her gün bir veya iki adet.
Hindistan cevizi o su, iç- su olan değil mi? Onu diyor.
He he.
Çok güzel.
Ee, dün içmiştik ya.
Biz de her gün evet bugün de içtik yine. Bugün e, Paulista'ya gittik. Orası çok güzel ya.
Evet abi. Orada 30-40 tane banka var abi.
O pa- e, pazar günleri orası halka açıkmış.
Aynen öyle.
Trafiğe kapanıyormuş. Ama gerçekten yani tam Avrupa'yı bu kadar güzel bir yer olamaz.
Aynen öyle abi. Ya Brezilya'da gerçekten güzel yerler var ama işte bu merkez biraz gördüğünüz gibi biraz düzensiz değil mi abi gördünüz?
Evet. Evet. Bu evsizler işi bozuyor aslında. Brezilya gerçekten güzel.
Evet abi.
Yani gezilmeye, görmeye değer bir şey.
Ama şimdi devlet, devlet yatacak yer veriyor abi gidip kalkmıyorlar. Şimdi niye saatine uyumak istemiyor, saatine kalmak istemiyorlar.
Yapmıyor değil mi? Evet.
Sabah öğle akşam yemeğini devlet veriyor abi.
Aslında yemek de veriyor devlet. Evet gördük yani.
Üç öğün yemek veriyor. Abi burası da yem- belediyenin yemekhanesi ücretsiz gördüm şurası.
Evet. Ha senin burada bir yer vardı. Sen gösteriyordun onu videolarda da ona.
Tabii ki öyle abi. Burası üc- işte ön ön.
Nerede o? Sen dükkanın olduğu yerde mi? Bu aşağı hem arabanın olduğu yer.
Yo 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 burası evin karşısı. Arabanı koydum önü belediyenin ücretsiz üç öğün yemeği var abicim.
He. Evet sen onu göstermiştin videolarda da.
Üç öğün yemeği var abicim. Yok abi. Adama diyorum ki.
Hatta oraya birisi gitti bizim YouTuber'lardan da yemek yemişti.
Gidiyor Furkan. Furkan yiyor.
Furkan mı o? Evet.
Evet o Furkan.
E, Ha Furkan evet.
Abi Furkan her, her yerde her şeyi yiyor abi o.
Evet.
Çayımız da var. Bu işte hem şekerli hem şekersiz çayımızı da içelim abi. Arkadaşlar misafirlerimiz afiyet şeker olsun. Lahmacunumuzu yaptık.
Eline koluna sağlık Metin Usta.
Yanımız limonumuz var.
Keseyim bunu, açayım mı?
Ee, biraz yum ha.
Bırak onu yapar.
Onu kes abi orada bıçak var. Düzgün bıçak var abicim. Onu kes ortadan iki içine peynir koyayım abicim. Peynirli yapayım.
Süper süper.
Çünkü e, buradaki Profesör Marcos abimizin e, tempero baharata karşı alerjisi varmış.
Brezilya'da lahmacun yemek.
Bize söylemedi. Yoksa ben kendisine peynirli yapardım.
Evet o.
Ee, abi dediğim gibi gurbette çalışmak çok zor abi. Ben burada savaş yapıyorum. Kendi savaşımı yapıyorum.
Metin Usta sen gerçekten yani örnek alınacak bir insansın.
Buyur abi. Evet Allah razı olsun.
Yani gerçekten ben bunu şey olsun diye söylemiyorum.
Allah razı olsun.
Sana yağcılık çekmek için de.
Buna
Evet abi.
Benim 30 yıl
Aynen öyle abi.
bunlara kaşar atalım.
Aynen öyle abi.
yurt dışı tecrübem var.
Mi dá mozzarella, por favor, geladeira. Segunda geladeira, e, geladeira branco.
Bakayım.
Böyle bir yere gelip de böyle bir yerde tutunmam ve bu şeyi e, elde etmem, bu kadar sevilip sayılmam takdire şayan. Ve gerçekten çok memnun oldum bize bu favela hayatını yaşattığın için.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Böyle burada bize lahmacun yedirdiğin için sana binlerce teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Abi şimdi sen gurbetçi insansın. Yıllardır Yeni Zelanda'da yaşamışsın.
Aynen. Evet.
Senin tecrübelerin tabii benden daha fazla.
Aynen.
Abi beni her gün e, o bıçağı versene abi delikli bıçağı abi. E, insanlar arıyor. Abi senin sağ kolun olayım, senin sol kolun olayım. Evet.
Metin Usta yanlış anlama ben 30 yılda yaşadım.
He. Ee, insanlar arıyor beni. Abi benim paraya ihtiyacım yok. Ben burada çalışıyorum. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ha benim istediğim şeyler para karşılığı Türkiye'de örnek veriyorum biliyorsunuz.
Biliyorum ben senin bütün videolarını izledim.
Ee, siz Yeni Zelanda'da yaşıyorsunuz.
Aynen.
Türk ürünleri yoktur abicim.
Evet. Evet. Yok.
Ee, sen beni anlarsınız. Yeni Zelanda dünyanın öteki ucu.
Aynen.
Gurbet değil abicim orası.
Evet. Şu anda var bulunuyor da ilk gittiğimde hiçbir şey yoktu. Gazete bulmak, haber bulmak yani eee konsolosluktan iki sayfa haber almak için
Burada burada hiçbir şey yok abi. O, o, o bıçak değil abicim. O şu delikli bıçak on numara abi. Şu delikli bıçak var diyor orada. Evet.
haftalarca beklerdik.
Evet abi.
Telefonlar çok pahalı. Ben 92 senesinde gittim.
Evet.
Ama şimdi var. Türk ürünleri geliyor artık. Ee, orada geliyor.
O coloca limão muito bom gostoso. Ama eline dikkat et abicim. Evet.
Çok insanlar da getirdim. Türkiye'den çalıştılar, ustalar.
Abi burada e, Türkler bizi arıyorlar. Niye? Sadece ben Brezilya'ya gideyim, biraz yatacak yer bulayım, ekmek bulayım.
Aynen.
Ondan sonra nasıl bir karıya kıza kaçarım, bir iş bulur kaçarım.
Biliyorum, biliyorum. Başımızdan geçti.
Sadece bunun için arıyorlar abicim.
Aynen doğru söylüyorsun.
Yani bu siz tecrübeli olduğunuz için beni anlayabiliyorsunuz. Ama şimdi buraya gelen art niyete geliyorlar abicim.
İnşallah bak böyle yerlere senin gibi çalışkan, bizi ve iyi temsil edebilen böyle kişiler gelsin ki.
Ha. Evet. Ee, şey abi fırına koy abi. Fırına koy abi.
Bunu atarım ben.
Ee, e, hemen içine atabilirsen at abi.
Evet abi yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra sohbetimize devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet kusura
Abi işte dedim ya pandemi geldiğinde dedim ki ben bu Brezilya'daki Sao Paulo'daki evlerin hepsine gireceğim dedim. Yani faveladaki bu bizim mahallede. E nasıl girebilirim dedim. E düşündüm, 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 düşündüm. Buranın mahallenin grubu var. Yani her nasıl gruplar oluyor ya.
Evet.
Dedim ki elektrik tesisatı yapılır, vantilatör takılır, buzdolabı sökülür, taşımacılık yapılır diyerekten ve hiçbirine fiyat amacıyla girmedim, para da istemedim. Dedim ne veriyorsanız. Ben içimden düşünüyorum ki buraya 50 kağıt 100 kağıt. Adam tutuyor 200 kağıt atıyor.
Allah Allah.
Yani ben isteyeceğim 50 lira istemeye utanıyorum. Benim için çok büyük bir para.
O daha fazla.
Bak 50 kağıt 100 kağıt benim için çok. Adam 200 lira atıyor. O yüzden ben hiç fiyat vermedim hiç kimseye. Taşımacılık yapıyorum. Bu 200 kağıt falan tutar diyorum. Yani beni kurtarır çünkü 50 kağıt masrafı var.
Evet.
Zamanında ve arabanın masrafı da 150 diyorum 200 lira. İyi para yani. 40 dolar. Adam bana atıyor 300 atıyor. Onlar daha fazla veriyor. Brezilya'nın bir huyu var abicim. Sen bu ne kadar abicim?
Evet.
5 lira.
Beş.
Sen 5 lira de sana 7 lira verir.
Aynen. Şeyi seviyor.
Ama sen bunu git bir araba 5 lira de, araba da 3 lira verir. Hatta hiç vermez.
Araplar değil mi? Araplar.
He.
Allah Allah.
Tabii.
Pazarlık şeyi var o.
Araplardan ben iş yapmayı sevmiyorum bu yüzden.
Evet. Aynen.
Arapların müşterimi bıraktım ben. İlk başladığımda Araplardan başladım ama Araplarım Brezilya. Müşterilerim hepsi Çinli ve e, Brezilyalı abi. Bu yüzden böyle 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 pandemi döneminde oturdum eve aldım abi. İçini yaptırdım. Daha çok kazandım.
Değil mi?
Allah Allah.
Tabii. Pandemiyi fırsata çevirdim. Banheiro tá aqui. Esse troca roupa.
Mükemmel bir adamsın e, Metin Usta.
Öyle abi diyerekten, ilan vererekten gruptaki ilanlara abi sabahleyin 5'te başlıyorum, akşam saat 12'ye kadar taşımacılık yapıyorum
Gerçekten yani.
Abi bu nasıl bir akıl sendeki ya?
abicim. Abi ne yap- ya amaç ama para kazanmak değil bak amaç insan kazanmak abicim bak şimdi niyet önemli.
Bak yani işte bak tabii. E, aynen. Bak ne diyor pazar günü canım sıkılıyor gidiyorum güberlik yapıyor.
Uber'lik yapıyorum. Niye? Amaç para kazanmak değil ki param var abicim.
Parası için değil ama aynen.
Ben para istemiyorum kimseden. Benim zengin değilim ama param var.
Aynen. Aynen.
Çalışıyorum. Burada günde 100 lira kazandım. Çok iyi para kazanırsın. Ben 1000 lira kazanıyorum abicim.
Yani.
Yani anlatabiliyor muyum demek istedim? 200 lira kazanıyorum ya. Allah bereket versin.
Yani.
Ben istediğimi kral gibi yiyorum. Ama dışarıdan da yemem.
O kadar.
Aç kalırım gene yemem dışarıdan.
Değil mi?
Bak kurabiyem var.
Kendi malını yiyorsun.
Bak kendi kurabiyemi kendim yapıyorum.
Evet.
Kendi şekerimi kendim yapıyorum.
Biliyorum.
Ya amaç amaç şey değil.
Peynirini yapar.
Niyet önemli abicim.
Aynen.
Art, niyetin ne abi senin? Şimdi zamanın birinde yangın çıkmış. Bütün hayvanlar kaçıyor. Sadece bir karınca su dökmeye çalışıyor. Bir karınca ne kadar su atabilir?
Tabii. Doğru.
Fil diyor ki sen ne yapıyorsun ya diyor. Su atıyorum diyor. Ya söndüremem ki diyor. Ben de biliyorum ama niyetim önemli.
Aynen.
Benim de niyetim para kazanmak için değil.
Değil.
Benimki insan kazanmak.
Aynen.
Ha karşılığını veriyor zaten. Zaten ben 50 lira istemeye utanıyorken adam bana 200 lira veriyor zaten ki. Fazlasını veriyor.
Aynen.
Ben ona tekne besle he.
Buranın insanları gerçekten çok cömert.
Çok cömert insan.
Ve e, evet zengini de aynı.
Fakiri de çok cömert. Ee, zengin de çok cömert.
Aynen.
Ben bu yüzden Brezilya'daki kalmamın amacı insanların sıcakkanlı olması.
Aynen.
Sana da diyorum eğer dükkan açmayı istiyorsan küçük şehirlere git abicim. Büyük şehirde yutulursun. Ben büyük şehirde yutulmamak için kendime bir mekan yapmışım. Ben hamballık yapıyorum abicim. Ben ki esnaf, ben ki alın teri. Ben seviyorum abicim.
Ha.
Ben şikayetçi değilim ki.
Ama fazlasından yetiyor sana Metin.
Abi benden başka herkes şikayetçi.
Aynen.
Değil mi?
İşte bizim bak toplumsal bu e, şeyi, ön yargıları yıkmamız lazım.
Abi işte burada Türk geliyor abicim.
Bu men- mentaliteyi yıkmamız lazım.
Özür dilerim abi sen sen tecrübeli bir insansın abicim.
Aynen.
Türk geliyor abicim. Kaç tane şişe var? 200 tane şişe var.
Aynen.
Ne kadar bunlar tanesi? E, 2 dolar.
Değil mi? Hemen onu hesaplıyor.
200 çarpı 2 dolar 400 lira. 400 dolar ediyor abicim.
Evet.
8000 TL para mı kazanıyorsun abi? Lan oğlum ben diyorum araba patlıyor şöyle diyor.
E gelsin bir tanesi senin yaptığını yapsın bakalım hadi.
Ya, yapamıyorlar abicim.
Yapabilir mi?
Shopping'de ben geldim bana bana shopping'de abicim geldi bana küfür ediyorlardı.
Senin şu yaptığını var ya beş kişi yapamaz.
Pis Türk, kötü Türk, hayvan Türk diyorlardı.
Aynen.
Ben tabi anlamıyordum. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün derken üç beş ay geçti. Ne diyor lan bu dedim. Sonra aynı e, lafı kendisine demeye başladım bıraktı. Sonra baktım Google'a koydum. Meğerse bana küfür ediyormuş. Şimdi o bana küfür eden insanlar sokakta yaşıyor. Hepsi işsiz güçsüzler.
Değil mi? Yani.
Niye? Ben aza kanaat ettim ki çoğu bulmak için.
Aynen.
Ama çoğu bulmaya çalışırsan batarsın abicim.
Herhalde.
Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz abi.
Çoğu bulamaz. Aynen.
Ben ki alın teri abi. Ben işçi adamım abicim.
Aynen.
Bizim yedi sülalemiz işçi esnaf abicim. Bizim alın terine çalışmayı severiz abi.
O zaten ya Metin
Benim ha, abi bize ben hiçbir şey istemedim. Allah razı olsun bana 3 kilo çay getirmiş. Afiyet şeker olsun.
Ya ne demek.
Allah razı olsun. Ben bir şey de beklemiyordum. Ben insan egoist.
Keşke bilseydim ben 15 kilo getirdim, 20 kilo getirdim.
Ben abim kilosunu bilmiyormuş. Önemli değil de.
Yani.
Ya ben egoist insan değilim ki. O yüzden seni ağırlamaz o zaman ben egoist olurum abicim.
Aynen.
Ben egoist olmak istemiyorum.
Tabii tabii. Aynen.
Ben bende biz var abicim. Hep ben dersem ben de kazanamam.
Herhalde. Aynen.
Ha.
Öyle.
Anladın mı abi? Abi Allah razı olsun.
Çok çok teşekkürler Metin Usta.
Çok memnun oldum abicim.
Metin
Yine
Bize bu şeyi
abi çok
ben şimdi yanlış anlamayın.
yaşattığın için.
teşekkür ederiz.
Ben şimdi havalanına gideceğim. Misafirlerim gelecek.
Yo yo estağfurullah ya öyle şey olur mu?
He.
Tamam abi.
Sen
Ee, geç oldu çünkü daha gecenin 12'ye kadar oradayım abicim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İki aile gelecek onları alacağım.
her şey için çok çok teşekkür ederiz.
Tamam abicim. Gel abim.
Teşekkürler ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Muito prazer.
Igualmente.
Muito prazer. Marcus, muito prazer.
Muito prazer.
Tá bom?
Você me conheceu. Vou, vou aprender agora turco pelo seu, pelo seu vídeo.
E, Turco ne? Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben şu an gitmek zorundayım. Havaalanına gideceğim. Ee, buradan iki tane aileyi alacağım.
Bye.
İşte onları Santana'ya otele yerleştireceğim. Yarın yine biz Türkler de buradayız olacağız. Başka bir videoda buluşmak üzere. Like atmayı, abone olmayı, buluşmayı unutmuyoruz. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.